Merhabalar. En son on dokuzuncu kantoyu yapmıştık. Araf'ın on dokuzuncu bölümü. Şimdi bundan sonra yirminci bölüm var. yirminci bölüm siyasi bölümlerden biri. Ee, çok e, değişik olaylardan bahseder. Çeşitli örnekler verir. Esas e, merkez konusu e, laiklik mevzusunun da temeli sayılabilir. Bizde siyasi tarihte genellikle bin yedi yüz seksen dokuz hem bizde hem de e, yabancı ülkelerde bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden başlatırlar siyasi tarih kitaplarını ve daha çok bu bizim laiklik anlayışımız o devrin yazarlarıyla başlıyor. Yani ama e, artık daha da geriye gitmiyorlar. bin yedi yüz seksen dokuzdan işte bin dokuz yüz kırk beşe kadar, e, bir, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar o dönemi daha çok alıp inceliyorlar ki o da çok fazla konular olduğu için. E, ondan evvelsi artık ayrı bir e, uzmanlık alanı oluyor. Orta Çağ tarihine özel olarak ilgilenmek gerekiyor. Ama o Orta Çağ tarihi de işte daha sonraki modern zamanlara bir hazırlık oluyor. Bu laiklik meselesinin e, belki temeli e, ne inen olaylar bu Dante'nin zamanında da çok yoğun olarak yaşanmıştır. Taraflardan biri Papa'dır, Boniface, e, Dante'nin baş düşmanı e, olan bir kişi. E, diğer taraf e, Almanya'da, Alman Albert der ona Dante, e, Kutsal Roma Germen İmparatoru. E, diğer taraf Fransa, güçlü bir devlet. Fransa'nın başında da dördüncü Philip var. E, bu çok e, kendi zamanında yaşayanlar tarafından yani bir demir adam gibi filan söyleniyor ona. E, fazla bir şeyi yok. Yani duygularını falan çok belli eden bir tip değil herhalde. Papa ile arasında bir mücadele başlamış. E, Papa hep iş para meselesi tabii ki. E, bu kiliseler para topluyor. Paralar e, Roma'daki Papa'ya gidiyor. Fransa bunu fazla istemiyor. Çünkü o devlette vergi olarak o paraları almak istiyor halk. Yani bütün bu meselelerin başı sonu ortası aşk demiştik.
Duygusal anlamda. Ama e, her şeyin de başı sonu ortası dünya işlerinde paraya dayanıyor. O aşk derken sırf kadın erkek arası aşkı kastetmiyor. Bir şeyi sevmek, yani parayı sevmek, makamı sevmek, işte açgözlülük, avaris dediği e, oraya gidiyor. Yani burada Papa istiyor bu paraları. E, Fransa ile İngiltere'de savaş halinde. Fransa'nın da devlet olarak o vergi olarak toplamak istiyor parayı. İngiltere de aynı şekilde, yani papazlardan parayı kurtaralım, devlete vergi olarak alalım. Gene halka bir faydası olmayacak. Bunlar birbiriyle şey yapacaklar. E, kavga edecekler. Aynen günümüzde de bir yerde öyle. Yani bu gelen devlete vergi olarak verilen paralar askeri harcamalara gidiyor. Bizim memleketimizde de öyle çok fazla gidiyor. E, o parayla gidip Amerika'dan uçak uçak alıyorsun. Ama halka bir faydası olmuyor yani sonuç olarak. Neyse, bu şeyde daha evvel on dokuzuncu kantonun sonunda bir başka bir papayı görmüştü. O papa e, hep mevki hırsıyla en yüksek makama geldim. Ancak o zaman esas benim düşünmem gerekenin e, Tanrı olduğunu anladım diyor. Yani oralara vardıktan sonra ancak anlıyor bunu. Hep hayat e, bir sonraki basamağa çıkmakla geçmiş. Bu da e, ha papa olmuşsun, rahip olarak ilerlemişsin, ha bir yerde işte bir şirketin başındaki genel müdür olmuşsun. Eğer hep böyle bütün hayatını e, bir ünvan için, para için, makam için falan geçirirsen biraz da boşa geçmiş oluyor ama o olgunluğa herkes varamıyor. Vardığı zaman da bazen e, geç oluyor. Yani bu kadar hayat geçmiş oluyor. Ne, niye geçti diyorlar. Bu oradan başlıyor şimdi. Ee, daha fazla konuşmak isterdim papayla ama onun arzusuna boyun eğerek yoluma devam ettim. Rehberim kayaları sıkıca tutarak düz duvara tırmanır gibi tırmanıyordu. Gözüyle milleti yiyenler öbür taraftaydı, yani kıskançlar. Uçurumun hemen kenarında doymak bilmez dişi kurt. Lanet olsun. Bu birinci Inferno'nun birinci kantosuna karşısına üç hayvan çıkmıştı. Birisi dişi kurttu. Aç gözlülüğü, hiç doymamayı sembolize ediyordu. O dişi kurt e, burada tekrar başka kişiler olarak görünüyor artık.
Diğer bütün canavarlardan daha çok yedin sen. Aman Allah'ım, bu kurtu buradan sürecek yiğit ne zaman gelecek? Kısa ve yavaş adımlarla yürüyorduk. Yerdeki ruhlara dikkat ediyordum. Ağlıyor ve inliyorlardı. Şimdi üç tane olumlu örnek verecek. Kötüye geçmeden evvel iyiden örnek veriyor. Bir kadın Meryem Ana'ya yakarıyordu. Sanki doğum sancısı çeker gibi bağırıyordu. Kutsal doğumu yaptığında ne kadar da fakirdin ama Allah katında ne kadar büyük bir servet sahibi oldun. Bir ana olarak e, yapayalnız, kendisi ayrı bir yere çekilerek e, doğu tarafında diye geçer kitap, kutsal kitaplarda o doğumu gerçekleştiriyor. Biz de Kur'an'daki ifadesi de işte hurma al ağaçtan, senin için e, bir pınar oluşturduk, su geliyor falan. E, Tanrı tarafından kendisine bazı şeyler veriliyor ama o halk, o ailesi, oradaki halk vermiyor. Çünkü o öyle özel bir şekilde bu hamilelik Tanrı tarafından kendisine verilmiş. Ve yalnız başına gidip başka bir yerde bir ağacın altında doğum yapıyor. O anda kendini kim bilir ne kadar zor durumda hissediyordu ama hep Allah tarafından ona bir takım rahmetler verildi. Dünyada bir zorluk çekti. Sonra oğlunun hayatıyla ilgili olarak da tabii ama öbür dünyada en yüksek mertebe verilmiş kendisine. O zaman çok zorluk çektin, şimdi en iyi yerdesin deniyor. Sonra Roma döneminden iyi ve dürüst bir, fazla bulunmayan cinsten iyi ve dürüst bir devlet adamı örnek veriyor. İyi Fabricius, ahlaklı davrandın, haram serveti reddettin. Bu sözleri söyleyeni görmek istedim, ona doğru ilerledim. Aziz Nicholas'ı anlatıyordu. Nasıl kızların evlenebilmesi için çeyizlerini tamamladığını. Nicholas dedi, bu Noel Baba diyorlar. E, şeydi, Antalya tarafında yaşamış bir azizmiş. O da e, kızlarını evlendiremeyen ailelerin çeyiz paralarını vermek için. Çünkü eski Yunan adetlerine göre evlenirken e, kız babası erkeğe para veriyor. Bizdeki başlık sisteminin tersi gibi oluyor. E, onu veremeyen de evlendiremiyor kızını. E, bu onlara o yardımları yapmış. E, kendini değil başkalarını düşünmüş diye iyi örnek olarak onu veriyor.
Değerli ruh, çok güzel konuşuyorsun ama niye yalnızca sen söylüyorsun bu övgüleri? Ben döndüğümde dünyaya senden bahsetmek isterim. Benimle konuşursan sana bu şekilde teşekkür ederim. Daha yaşayacak günüm var benim ama sanırım sona yaklaşıyorum. Konuşurum seninle karşılık beklemeden. Zerafetinden dolayı. Ben Avrupa'da kötü meyve veren ağacın köküydüm. Yaptığı kötülüklerin cezasını Flanderler'den görebilirler. İnşallah adalet yerini bulur. Adım Hugh Capet idi. Fransa kralları, bütün Louis'ler ve Philip'ler benim soyumdan gelir. Parisli bir kasabın oğluydum. Eski krallardan sonra biz geldik. Çok sıkı idare ettim Fransa'yı. Zaten sıkı olan dizginleri iyice sıktım. Sonra benim oğlum tahta çıktı ve bütün bu krallar onun soyundan geldi. Provanslı prenseslerin muazzam çeyizini de alınca artık bizde ar utanma kalmamıştı. Bizim fazla bir meziyetimiz yoktu ama kötülük de yapmadık. Normandi, Ponti ve Gascony'de toprak, Gascony'yi de topraklarımıza kattık. Charles İtalya'ya gitti. Konrad'ı mağlup etti, yetmedi. Thomas'ı cennete yolladı diyor. Şimdi burada gördüğü ruh, bütün bu Fransız krallarının onun soyundan geliyormuş. Louis'ler, Louis bilmem kaç falan diye tarihte gördüklerimiz. Bak, kimisinin adı Philip oluyor bunların, kimisinin adı Louis oluyor. Bu Dante de tabii Fransızlarla fazla haz etmediği için oraya onu koymuş. Onların dedesi yani bu Hugh Capet. Onun soyundan gelenler hep e, biraz açgözlü şekilde idare etti diyor. Onlar bu Papa'yla bir mücadele içindeler ama iş o kadar da çok basit değil. İtalya'nın içinde de kendi kendine pek çok şeyler var, iç savaşlar oluyor. Birisi onu tutuyor, birisi Almanların tarafını tutuyor, birisi Papa tarafından olmak istiyor, öbürü şeyden Fransa tarafından belki biraz rüşvet falan alıyorlar. Hepsi de birbirleri içerisinde de çok mücadele geçiyor. Yani hem siyasi konularda oluyor hem dini konularda oluyor. E, papalık makamını ele geçirmek için de o İtalya'daki aileler birbirleriyle mücadele halinde oluyorlar. Yani bu Boniface de papa olmak Papa olmak için kendini evvelkini indirmiş, istifa etti, öyle olmuş. Bu sefer öteki papayı tutanlar e, daha çok Fransız yanlısıymış. E, Benediktin denen e, e, tarikatın yanlısıymış. Bu başka onlara karşı, Fransızlara karşı. Bu sefer orada daha evvelki e, Inferno yirmi yedide görmüştük. E, bir savaş oluyor. Orada o generali kandırıyor kendisine yardım etsin diye falan. E, orada da iç savaşların merkezinde de gene bu Papa Boniface oluyor. Ötekileri kandırıyor ben size şey yapacağım diye, e, barış yapacağım diye. Sonra gidiyor orayı işgal ediyor e, kendisine karşı olanları. O oranın e, yakıyor, yıkıyor, toprağı e, değersiz hale getirmek için tuz döktürüyor falan. Yani e, şeyi e, bu açgözlülüğü ve diğer insanlara zarar verme kapasitesi çok fazla. E, burada bırakıp bir sonraki bölümde devam edeceğim. Teşekkürler.